Sevgili dostlar merhabalar. Evet, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Saatim 11'e geliyor. Yoğun bir gün. Yani şöyle baktım, yarın da yoğun, çarşamba da yoğun, perşembe de yoğun. Ne olacak yani, bu yoğunluklu bir video falan çekemeyecek miyiz ya? Bu kanal ne olacak yani? Bu kanalda binlerce insan var yani. Hocam video çek diye böyle bekliyorlar. Ne olacak dedim. Hadi bir video çekeyim bari dedim yani. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konum ghosting. Ghosting. Süper bir ghosting. Yani ne oluyor? Hayaletleme gibi bir şey yani çevirisi. Hocam nereden çıktı bu mesele dersen, geçenlerde bir arkadaş bir yemekte ya dedi yeni trend dedi ghosting dedi, bu konuda video çeksen dedi. Ulan dedim bu ghosting nedir yani, hiç duyduğumuz bir şey değil. Biz tabii artık yaşlıyız tabii artık. Bu yeni terimleri bilmiyoruz. Bugün de iki öğrenci arkadaş sıkıştırdı beni kampüste. Tam böyle yemeğimi yerken ben işte ne anlatayım falan diye sordum. İşte ghosting falan dedim. Hocam dediler ghosting mutlaka anlatın yani. Ya dedim bu nedir la bu ghosting, bir inceleyelim bakalım falan yaptım. Biraz inceledim. Yani yeni bir şey değil. Yani eski şeylerin biraz böyle yeni bir terimle gündeme getirilmesi meselesi. Yani binlerce yıllık insanlık tarihinde yeni bir şey değil arkadaşım yani bu ghosting meselesi. Bu ghosting şey gibi bir olay benim anladığım kadarıyla. Yanlışım varsa düzeltin. Hani şey derler. Adam ekmek almaya evden çıktı <laughs> bir daha geri gelmedi. Tamam mı? Yani ghosting biraz buna benziyor. Şimdi şu dostum benim anladığım. Bu tabii şimdi her şey dijitalleşti. Artık biz tüm hayatımızı yani bu ekranlar üzerinden yaşıyoruz. Yani internet üstünden yaşıyoruz. Şimdi tabii ki ilişkiler, özellikle romantik ilişkiler bu internet üstünden yürümeye başladı. İşte DM'ler, yürümeler, mesajlaşmalar, efendim chatler. Benim zaman chatleşmek vardı mesela. Eskiler bilir böyle ASL falan yazardım böyle işte. Acayip şeyler vardı. Sonra işte ICQ çıktı. ICQ'dan böyle basıyordun tuşa işte arkadaş buluyordu sana falan. Yani tabi o zaman ne fotoğraf var ne bir şey var. Hatta komiktir mesela. Günlerce konuştuğum bir kız aslında erkek çıkabilir yani. <laughs> Tamam mı? Yani böyle durumlar da vardı. Çünkü resim yok yani. Resim göremiyorsun bir şey. Yazıyorsun sürekli. Bu o zamanlarda başlayan bir olay. Tabii daha sonra işte günümüzün imkanları, işte görüntülü aramalar falanlar filanlar, WhatsApp'lar, iş artık tabii bu romantik ilişkiler özellikle bu internet üstünden yürümeye başladı.
Buradan da bu çıkmış. Yani olay şu. Sen şimdi biriyle tanışıyorsun böyle diyelim ki sosyal medya üstünden ya da internet üstünden ya da bir arkadaşlık sitesi üstünden. Başlıyorsun yazışmaya, başlıyorsun görüşmeye, başlıyorsun telefonlaşmaya, başlıyorsun efendim görüntülü şeylere. Tabii insan psikolojisi, sen ne kadar iletişime girersen o oranda yükseliyorsun yani. Hayaller kurmaya başlıyorsun. Diyorsun tam kafama göre kızı buldum, tam kafama göre erkeği buldum. Vay be diyorsun böyle. Tabii kafanda fantaziler yani. Şimdi senin kafanda mesela bazen vardır mesela kızın biri sana merhaba der. Nasılsın falan der. Biraz konuşursunuz. Sen kafanda kızla çoktan evlendin, çocuk sahibi oldun, mutlu bir evde yaşıyorsun. Sen onları kurdun yani kafanda. Tamam. Şimdi böyle bir durumda şöyle bir şey oluyormuş. Yani benim anladığım kadarıyla bir anda işte adam ya da kız ortadan kayboluyor. Yani mesaj atıyorsun cevap vermiyor. İşte efendim engelliyor seni. Ortadan kayboluyor yani. İşte ghost oluyor yani. Yani hayalet haline geliyor. Bu tabii sadece internetle alakalı bir mesele değil. Yani normalde mesela tanıştığın bir insan ilk zaman sana çok iyi davranıyor. Bir iş yerinde tanıştın mesela ya da okulda tanıştın. Bir kahve içiyorsunuz falan. Bayağı böyle bir yakınlaşma oluyor. Sonra bir anda böyle sana konuşmuyor, selam vermiyor. İşte uzak duruyor senden, telefonunu engelliyor. Yani görüşmeyelim falan, hatta onu bile demiyor. İşte seni görmezden geliyor. Yani yoksun sen yani. Şimdi bu bir ghosting deniyormuş buna. Bu çok basit bir psikolojik arkadaşlar fenomendir. Yani şimdi bunun iki tarafı var. Şimdi bir taraf şudur. Sen bir ilişkiye girersin. Sonra dersin ki içinden yani ben bu kişiyle bir şey hissetmiyorum. Ya da bu kişiye karşı bir şey duymuyorum. Şimdi normal yani medeni ve yani makul ve işte yetişkin bir insan tavrı şudur yani. Bu dersin ki arkadaşım ben seninle işte bir kahve içtik. Biraz evet yakınlaştık ama ben yani baktım ya benim sana karşı bir hissiyatım yok. Yani biz arkadaş kalalım veyahut da hani yollarımızı devam edelim yani. Bu demek çok böyle şeydir yani olgun insan, insan tavrıdır. Fakat tabii zayıf insanlar bunu yapamaz. Yani işte o seni reddetmek, işte sana onu anlatmak kendi kendini rahatsız eder. Yani ve ne yapar? Yani iletişimi keserek sanki seni tarihten silebileceğini düşünür. Yani o hiç olmamış gibi davranmak ister. Şimdi bu dostum ilk söyleyeceğim şey şudur. Ya bir ghosting'e uğruyorsan, yani biri sana bir anda iletişimi kesiyorsa, seni yok farz ediyorsa bu seninle alakalı bir şey değil. Yani bunu kişisel algılama. Bu karşındaki insanın son derece zayıf olduğunu, son derece iletişim becerilerinin yoksun olduğunu, Korkak olduğunu, bir takım duygularını sana söyleyemediğini, duygularını dile getiremediğini, bu konuda özürlü olduğunu gösterir. Yani bir anda kapanma seninle alakalı bir durum değil. Yani o kişinin kendi içinde gerçeklerle yüzleşememesidir. Ve bu insan çok büyük bir ihtimalle yaşamının diğer alanlarında da bu şekilde davranıyor. Yani mesela bir şey istiyor, olmadığı zaman o yokmuş farz ediyor. Zaten ben bunu istemiyordum ki diyor. Tamam. Yani olaylara kaçarak cevap veriyor. Bu bir mesela iş girişiminde bulunuyor. İş açayım diyor. Sonra bir anda böyle ilk zorlukta kapatıyor, kaçıyor. Bir işe giriyor. Çok böyle hevesli başlıyor. Birinci ay falan bakıyor işi beceremeyecek. Bir anda ortadan kayboluyor. Yani işe gitmiyor. Telefonları engelliyor şirketin yani. Yok oluyor ortadan. Yani işe gelmeyeceğim falan bile demiyor yani. Kaçıyor. Yok. İşte bu büyük bir ihtimalle bu karşındaki insanın diğer olaylara olan tavrı da kaçmak üstüne. Yani kapanmak üstüne. Zannediyor ki ben burada işte kapatırsam o olay hiç olmamış gibi davranacağım ve onun duygusal yükümlülüğünü, sorumluluğunu üstüme almayacağım. Şimdi dostum, bir fincan kahvenin bile 40 yıl hatırı vardır. Yani bu şu demek, yani bir insanla bir kahve bile içsen bir sonuçta duygusal bir alışveriş yaparsın. Yani artık ondan sonra sorumluluk başlar. Yani sen sonuçta artık bu insana bir yabancıymış gibi davranamazsın. Yani selam vereceksin, nasılsın diyeceksin. Tamam, eskisi kadar çok sık görüşemesen bile bir hatır vardır yani. İnsan ilişkileri bu şekildedir. Fakat karşı tarafın, yani bir tarafın bir anda ilişkiyi koparması yani ya son derece eziktir, son derece duygusal olarak problemlidir. Yani duygularını dile getiremiyordur. Aşırı ölçüde narsisttir. Yani narsist bir yapısı vardır. Yani seni bir böcek gibi zaten görüyordur. Yani sana karşı bir sorumluluk duymuyordur. Aşırı derecede korkaktır. Aşırı derecede hayatın zorlukları karşısında zayıftır. Yani bunların bir yükümlülüğün altına girmek istemiyordur. Şimdi bunların da her birisinde sana söyleyeyim dostum, yani ghosting'e maruz kalmışsan, yani bir anda bir insan seninle ilişkisini kesmişse, burada esas mesele her zaman bil ki büyük bir ihtimalle sen değilsin. Bu kişinin hayatı olan genel tavrı bu şekildedir yani. O yüzden böyle bir durumda karşı karşıya gelirsen sevin. Niye?
Zaten böyle yani psikolojik olarak problemli, zayıf karakterli, belki narsist bir insanın zaten kendi kendine sana yani ilişkiyi kesmesi sana bir iyiliktir yani. Tamam yani seni birçok beladan kurtarır. Zaten biliyorsun yani felsefe dediğimiz şey, stoacılık mesela, taoculuk ya da ne bileyim işte birçok kişisel gelişim ekolü hep aynı şeyi söyler. Kontrolün altında olmayan şeylere duygusal enerji ve zihinsel enerji harcama. Yani bir insanın seninle iletişim kurmasını zorlayamazsın. Bu onun kararıdır. Bir insanın seni sevmesini zorlayamazsın. Onun kararıdır. Bir insanın sana iyi ya da kötü davranmasını zorlayamazsın. O onun kararıdır. Sen ancak kendi tavırlarını, kendi duygularını, kendi eylemlerini kontrol edebilirsin. O yüzden sen kendinin düzgün, doğru olduğunu inanıyorsan, dürüst olduğunu inanıyorsan, karşındaki insan senin uzattığın ele karşılık vermemiş, sen iletişimi kesmiş, kendi kararıdır. Yani kendi kaybeder yani. Hani böyle düşüneceksin. Hiç kafaya takmayacaksın yani. Ama işte hocam bunu demesi kolay da öyle olmuyor diyorsun. Bak neden olmadığını sana söyleyeyim şimdi bak. Basit bir sana örnek vereceğim. Bak şimdi. Basit bir örnek vereceğim. Bak şimdi. Elime dikkat et. Elime bak. Bak ekrandan. Tamam. Şimdi elimi gözünle takip etmeni istiyorum. Tamam mı bak? Elimi gözünle takip edeceksin. Tamam mı dostum? Bak şimdi. Başlıyoruz bak. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 1. Bak. Ne oldu burada? Şimdi beyin rutinlerle çalışır. Şimdi ben seni bir rutine alıştırdım. Tamam mı? Yani her bir dediğinde bu havaya kalkacak, iki de aşağı inecek. Şimdi senin beynin buna alıştı. Şimdi ben bunu 100 kere yaparsam, 1000 kere yaparsam aynı ölçüde alışacak. Şimdi sen artık bu aşağı indiği zaman ne bekliyorsun? Yukarı çıkmasını bekliyorsun. Ama bak bu senin kontrolü değil. Ben bunu yapmadığım anda beynim bir boşluğa düşer. Nerede? Niye yapmadı? Nereye gitti? İşte beyin belirsizlikten hoşlanmaz. Yani bu her şeyde böyledir. Şimdi ben mesela bu videoyu şimdi konuşuyorum sana, anlatıyorum bak. Ghosting, ghosting diyorum, şöyle yapıyorum diyorum. Video bir anda tık diye kesildi. Yani ben size videoyu bitirmeden, hani en son bitiriyorum yani İzmir'den sevgilerimi ve saygılarımı diye bitiriyorum ya. Onu yapmadan şu an tam konuşurken tık diye kesildi video diyelim.
Beyin durur. Yani ne oldu? Yani telefonda mı problem var? Ne oldu yani? Hoca niye bunu burada kesti yani? Bunu düşünmeye başlarsın. Tamam. Veyahut da ben şimdi konuşurken, şimdi konuşuyoruz seninle. Ben sana anlatıyorum bu şekilde, böyle heyecanlı bir şekilde. Ghosting şöyledir falan diyorum. Sonra bir anda kalkıyorum ve geri gelmiyorum. Şimdi ne olur? Beynin sürekli soru sormaya başlar. Arkadaşlar bizim beynimiz rutinler üzerine çalışır. Yani rutinler alır, bir şeyi ne kadar sık tekrarlarsan ona alışır. Onun ritmine alışır. Ona bir tür bir bağ kurar. Şimdi ben bu ritmi bir anda kesersem senin beynin bir mavi ekran verir. Şimdi ghosting meselesinde de böyle şöyle düşün. Yani günlerce konuşmuşsun, işte mesaj göndermişsin, işte yatmadan işte iyi geceler demişsin, sabah kalkmışsın, günaydın demişsin, güzel güzel telefonla konuşmuşsun, belki bir kahve içmişsin, işte görüntülü aramışsın. Yani ilişki çok güzel gidiyor işte kadınla ya da erkekle. Şimdi tam böyle sen çok güzel giderken, hiçbir sebep yokken ilişkinin bir anda kesilmesi beyni mavi ekran verdirir. Başlar. Neden? Ben bir şey mi yaptım acaba? Bir sorun mu var? Hasta mı? Başına bir şey mi geldi? İşte efendim kötü bir şey mi oldu? Ya ben bir hata mı yaptım? Geçen konuşmamızda işte bizim memleketin armutları çok güzel demiştim. Acaba ona armut dediğimi zannetti. Şimdi bak ne yapıyor beyin? Mantıklı bir açıklama getirmeye çalışıyor. Ama <clears throat> olayın mantığı yok aslında. Yani karşı taraf için bir mantığı var, senin için yok. <clears throat> Tamam mı dostum? O yüzden burada işte seni rahatsız eden mesele bu ghosting'de bu mesele. Yani sen bir <clears throat> rutine alışmışsın. Rutin bir anda kesilince abi kalıyorsun. Tamam, kalıyorsun yani. O yüzden dostum <clears throat> burada verdiğin tepkinin tamamen normal olduğunu, yani o an duyduğun öfkenin, o an duyduğun efendim korkunun, o an duyduğun o bitmemişlik hissinin normal olduğunu bil. Yani çok normal bir şey bu yani. Birkaç günde yaşarsın ama bunu abartmanın mantığı yok. Bir yerde şunu diyeceksin. He, hayırlısı değilmiş, tamam. Vardır kendine göre bir sebebi. Tamam. Önümüze bakalım. Hayat devam ediyor. Tamam. Yani yola devam edeceksin yani. Şimdi bir örnek vererek bu konuşmayı keseceğim. <coughs> Bu sene bu grip <clears throat> geçmiyor abi. Yani şu <clears throat> gıcığı atamadık bir türlü. <clears throat> Neyse. Benim video kesme olayım yok ya.
Bütün öksürüğümüzü, tıksırımızı duyuyorsunuz yani. Ben de şey olayını sevmiyorum. Ve kes kes kes, bık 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 konuşuyorlar ya böyle işte. Abi insani olaylarımızı kesmenin manası yok yani. Şimdi ben konuşurken su da içeceğim, <clears throat> öksüreceğim de, hapşıracağım da, burnumu da çekeceğim. İnsanız yani. Hani insan olmayan bir imaj vermenin burada bir manası yok yani. İşte karşılıklı konuşuyoruz kardeşim. Sen şimdi benim pijamayla izlerken sorun yok. Hoca burnunu çekti, sorun var. Hoca gözlüğünü kaldırdı, sorun var. <clears throat> Öksürdü, sorun var. Ne olmaz yani. Şimdi bu böyle. Bizim kanalımız böyle. Şimdi bir hikayeyle <clears throat> toparlayacağım arkadaşlar. Bu bir zen hikayesi. Yani bir zen hikayesi olarak <clears throat> söylenir. Ama bunun dervişli versiyonları da var. Söyleyeyim bu dostum. Bir gün iki zen rahibi, iki rahip yani Budist rahibi yolda gidiyorlar. <clears throat> Bunların bir tanesi büyük keşiş. Diğeri daha böyle şey çömez. Şimdi bunlar bir nehire geliyorlar. Nehirin yanında nehir yani böyle şuraya kadar bir gelen bir su var. Bir bakıyorlar iki tane kadın sudan geçmeye çalışıyor. Tamam. Şimdi kadınlardan bir tanesi iri yarı uzun boylu sudan rahat geçebiliyor ama diğer kadın daha kısa boylu. Yani o suya girerse su onun burası kadar gelir. Rahip de diyor ki ben size yardımcı olayım diyor. Kızı alıyor sırtına. Sırtını alıp nehirden karşıya geçiriyor. Tabii kız tabii nehirde ıslanıyor. İşte ıslanınca işte göğüsleri möğüsleri meydana çıkıyor. Bacakları işte rahip onu tutuyor kalçalarından sırtını almak için falan. Samimi bir ortam da var. Öyle geçiyorlar. Şimdi yanındaki keşiş yani diğer çırak rahip bunu kafaya takıyor. Ya diyor bizim efendi diyor kadın diyor sırtını aldı diyor. Orasını burasını elledi diyor. İşte kadının diyor göğüsleri onun kafasına geldi diyor. Ya olacak iş mi diyor, rezil olduk diyor. Hiç bir rahibe yakışır mı ya böyle bir şey falan diyor. Ama söylemiyor. Kafada kuruyor. Neyse sudan geçiyorlar kadınları. Kadınlar teşekkür ediyorlar falan. Yola devam ediyorlar. Bir saat geçiyor falan. Şey rahatsız ama yani o diğer çırak rahip rahatsız ya. İçinden sürekli ya bu bizim rahip de acaba kadın şey mi böyle kadını acaba ellemek için mi bunu yaptı? Çok ayıp değil miydi yani yakışır mıydı falan diye düşünüyor içinden. Rahip yani büyük rahip yani yaşlı rahip dönüyor diyor ki ya sende bir rahatsızlık var diyor. Senin derdin ne diyor. Adam dayanamıyor artık o çırak genç rahip. Ya hocam diyor siz diyor kadın diyor geçirdiniz diyor. Aldınız sırtınıza diyor. Kadının diyor kalçalarını ellediniz diyor. Kadının göğüsleri kafanıza geldi diyor. Çok diyor yani iyi bir görüntü olmadı diyor. Onu düşünüp duruyorum diyor ya. Nasıl yaptınız siz böyle bir şey? Hiç yakışmadı, yakıştıramadım ben size diyor.
Yaşlı rahip diyor ki, oğlum diyor, yani ben diyor kadın diyor bir saat önce sudan geçirdim. Sudan geçirmem de yaklaşık 2 dakika sürdü. Yani kadını 2 dakika taşıdım sırtımda. Ama görüyorum ki diyor, sen diyor kadını hala sırtında taşıyorsun. Yani dostum, bu şu demek. Olayları olduktan sonra, yani olay olsun geçsin. Yani onu senin zihninde böyle şey edip durmanın bir manası yok. Yani çevirip durmanın bir manası yok. Bir olay yaşadın, bir kızla tanıştın, bir erkekle tanıştın. Güzel zaman geçirdiniz, yazıştınız, gerekirse belki bir kahve içtiniz, belki el ele tutuştunuz, belki öpüştünüz, bilemem artık. Ama bir anda ortadan kayboldu. Tamam kardeşim, yani tabii ki ilk birkaç gün o alışkanlık olduğu için bir garip, garip olacaksın. Tabii ki birkaç gün beynin bir cevap aramaya çalışacak ama ayları depresyona girmenin de bir manası yok. Yani şöyle düşün. Yaşandı, bitti. Güzel zaman geçirdin. Tamam, Allah'a şükür yoluna devam et. Belki korundun, belki sistem, evrensel sistem, Allah seni korudu. Belki çok problemli bir insandı. Kendi kendine hayatından çıktı. Böyle düşün. Önüne bak. Kendine hobilerine ver. Bilgiye ver. Bilime ver. Diğer başka ilişkilere ver. Başka arkadaşlıkları ver. Kendi ailene ver. Artık kafanı orada tutmaktan vazgeç. Yani şimdi elimi şimdi şöyle yaptım, bitti. Bak vurdum elimi, şaklattım, bitti. İşte sürekli bu şaklatmayı kafanda çevirmediğin müddetçe bu geçmişte kaldı. Sen bu videoyu sürekli geri alıp benim şaklattığım kısmı izlersen bir manası yok yani. Devam et, video ilerlesin, videoyu bitir, başka bir işine geç, başka bir şey yap, değil mi dostum? Evet, toparlıyorum. Ghosting meselesi tamamen yeni bir şey değildir. Bir takım psikolojik problemleri olan, bir takım kişilik problemleri olan, bir takım efendim egosuyla problemleri olan, kendisiyle problemleri olan insanların genel bir hayat stratejisidir. Yani ilişkilerden, işlerden, her türlü sorumluluktan kaçarak hayatlarını yaşarlar. Bunun seninle bir alakası genelde yoktur. Yani kişisel bunu algılama, böyle bir şey olursa çok doğaldır. Doğal bir insan tavrıdır deyip yoluna devam et. Sen yoluna devam etmezsen bu iş artık bir duygusal şiddete dönüşmeye başlar. Hele bir de bu karşıdaki kişi manipülatör bir kişi ise bunu bilinçli de yapıyor olabilir. Yani senden ilgisini çok sıkı gösterir, sonra çeker, sonra bir daha gösterir, bir daha çeker. Sen bu sefer onun kölesi olmaya başlarsın. Burada mesela love bombing denen bir şey de var. Love bombing, aşk bombası.
Bununla da bu çok bitişik bir olaydır. İsterseniz yorum kısmına yazarsanız love bombing'ini de anlatırım size. Ama bil ki bunun seninle bir alakası yok. Sen yoluna devam et, hayatına devam et. Çok da şey etmenin de bir alemi yok. Çok da şey etmemek lazım arkadaşım. Tamam. Evet. <clears throat> İzmir'den sevgilerim, saygılarımla hoşça kalın arkadaşlar.